İş Bankası da hilafeti kurtarmak için gönderilen paralarla kuruldu. Bu İslam karşıtı cumhuriyet ise dinini korumak, şeriatını devam ettirmek, namusunu korumak için savaşan millet tarafından kurulmuş oldu. Aldatıldı bu millet. Şu an dünyanın, hangi dünyanın uçkuruna düşen bir dünya var. O dünyanın önceliği Anadolu'yu, Türkiye'yi yani Selçuklu ve Osmanlı'nın devamı olan devletimizi, ülkemizi, İslam aleminin lideri olan bu ülkeyi çökertmektir. 90 yıl boyunca dünya çağ atlarken heykelden başka bir şey yapmadılar. Şimdi ise Amerika'dan daha güçlü olamadık diye Tayyip Erdoğan'ı suçluyorlar. Bir kadın gayrimüslim ile evlenemez, haramdır. Helal diyen dinden çıkar, kafir olur. Kızını gayrimüslime veren helal olduğunu düşünür, dinden çıkar, haramdır. Müslüman bir kadının müşrik ve dinsiz erkeklerle evlenemeyeceği Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde vurgulanmıştır. Bakara suresinde geçen bir ayet. İman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan erkeklerle kadınlarınızı evlendirmeyin. Allah'a ortak koşan hür erkek hoşunuza gitse de iman eden bir köle ondan daha hayırlıdır. Müslüman kadınların ehli kitap erkeklerle evlenmesi konusunda ise İslam alimleri Mekke'den Medine'ye hicret edip gelen kadınlar hakkında nazil olan Mümtehine suresinin 10. ayetinden hareketle Müslüman bir kadının gayrimüslim erkekle evlenemeyeceğini ifade etmişlerdir. Günümüze kadar İslam bilginleri arasında Müslüman kadınların gayrimüslim erkeklerle evlenemeyecekleri konusunda herhangi bir görüş ayrılığı olmamış, aksine bu konuda icma oluşmuştur.